Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber inşallah 50 like gelmiştir videoma. 50 like geldiyse devamı bu sefer ama Ankara'da Anıtkabir'deyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu Anıtkabir ise Anıtkabir'e de ilk defa geliyorum.
<laughs>
Gördüğünüz gibi şurada çok büyük bir yapı var. Evet, şimdi Anıtkabir'e doğru gidiyoruz. Çok heyecanlıyım.
Kimin kabri burası?
Atatürk'ün mü?
Evet. Atatürk burada yatıyor.
Ay, çok heyecanlıyım.
Elif ilk defa geliyor buraya.
Biliyorsunuz normalde Osmaniye'de yaşıyoruz ama Türkiye turundayız.
Evet.
Her yerden video gelecek arkadaşlar. Sizden tek istediğim şey 50 like.
Tamam, şimdi tam oraya varınca devam edelim. Olur mu?
Orada devam ederim arkadaşlar.
Elif.
Evet arkadaşlar, Anıtkabir'in içindeyiz.
<laughs> Geldin sonunda.
Hep videolardan geliyor.
İnanamıyorsun.
Gerçekten rüya görüyorum herhalde şu anda.
Evet. Ben de burada bir çeksene. Dur, senin videoya ara verin bir saniye.
Arkadaşlar.
Biraz yüksek sesle.
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Anıtkabir'e doğru yürüyoruz. İçeriye giriliyor herhalde.
Evet.
İçerisini daha çok merak ediyorum yani. Dışını reklamlardan, videolardan falan gördüm ama içerisini gösteren birini hiç izlemedim.
Kitaplarımdan de. Okuduğun kitaplardan.
Kitaplarımdan da biliyorum. YouTube'dan, kitaptan, şuradan buradan hafif bir tanıyor gibiyim ama hayatımda ilk defa göz gözeyim. Gerçekten harika. <laughs> Nereye kaldı?
İçeride devam edelim.
İçeriye giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birazcık sessiz konuşuyorum. Şu anda içerideyiz. İçeri birazcık değişik. Şuralar niye yapılmış onu hiç bilmiyorum. Gerçekten bu kadar bir şey var. O ne? Ona doğru gidelim.
Kapatalım burada.
Kapatalım.
Tamam, dışarıda devam ederiz. Dışarıda devam ederiz.
Arkadaşlar şimdi dışarıda devam edeceğiz.
Aha.
İçerisini bu kadar gösterebildik.
Evet, tamam. Elif. İçeride kısa kestik, saygısızlık olurdu. Çok orada yüksek sesle konuşmak, çekim yapmak.
Evet. Gördüğünüz gibi şimdi dışarıya çıktık. Burası daha bitmemiş. Müze gibi şeyler, müze de varmış. Şimdi müzeye doğru da gidiyoruz.
Hı.
Ya büyüklüğüne bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Böyle videolar gelecek. Arkadaşlar bir ay boyunca böyle videolar gelecek.
Hı hı.
Siz hangi videoları daha çok seviyorsunuz? Instagram adresimi son fotoğrafıma yazın. Ve hayvan videolarımı yoksa gezi videolarımı karar verin.
Tamam. Tamam. İçeride devam ederiz.
Evet arkadaşlar, Anıtkabir videomuz bu kadardı. Anıtkabir'in kapanış videosunu yapıyorum. Gerçekten Anıtkabir çok güzeldi. Burada da arı varmış. Bence kaçalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.